Ağlarım. Yürekli yiğidin mekanı Avrupa. Döne döne, yana yana ağlarım. Kucak açıp sakladı onu Moskova, Nazım'a, Hikmet'e, Ran'a ağlarım. Adalet madalet yalanmış yalan. Boyun eğmez, ölür yiğitçe olan. Paris'te yatıyor o güzel insan. Yılmaz'a, Güney'e, ona ağlarım. Bıraktığın gibi değil yürek yarası. Avrupa veriyor reklam arası. Cebimizde Amerikan parası, denize, gezmişe, cana ağlarım. Patron Avrupa'da, işçi tarlada. Ne değişti sanki geçen zamanda? İdam kaldırıldı yeni kanunda, Yusuf Aslan İnan'a ağlarım. Munzur suyu deli deli çağlıyor. Sen gideli yürekleri dağılıyor. Uzun boylu şehitine ağlıyor. Ali Haydar Sinan'a ağlarım. Bitmez çarpık düzenin bitmez davası. Mem memnun yaşar patronu beyi ağası. Bir değil beş değil sınıf kavgası. Kızıldere'de Mahir Çayan'a ağlarım. Ulan Amerika nettin neyledin? Kendin çaldın geri kendin dinledin. Yiğitlerim gitti bayram eyledin. Özgürlük sembolü Taylan'a ağlarım. Ben yanarım, sen yanarsın, yanarız. Sevgiye, barışa umut bağlarız. Gün gelir faşizme hesap sorarız. İbrahim'den akan kana ağlarım. Türküleri ısmarladık dağlara. Yiğiti çembere, alan çağlara. Ölen ölür giden sağlara, fark etmez ulaşa ona ağlarım. Yazılan yazıysa gidecek başım. Devrim ateşiyle yürü yoldaşım. Neriman gelecek benim barışım. Ben aslında sana bana ağlarım. Şiir, şair Neriman Us.